Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, bir soru bir teknik köşemizde anlatım türleriyle ilgili güzel bir soru çözeceğiz ve birçok konuyu tekrar etmiş olacağız. Haydi dilerseniz hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen anlatım türüyle uyuşmamaktadır? Verilen bilgiler, örnekler, tanımlarla pekiştirilir. Açıklayıcı anlatım için bu doğru mudur? Kesinlikle doğru. İki farklı bakış açısının olduğu konular bu türde işlenmeye daha elverişlidir. Epik anlatım dedi. Dostlarım, epik anlatım böyle tepikli, vurdulu, kırdılı, yani kahramanlık anlatımıdır değil mi? Dolayısıyla bizde burada iki farklı bakış açısı dediği tartışmacı anlatım demesi lazımdı. Dolayısıyla cevabımız B olacak. Genellikle hayal, varsayım, abartma gibi ögelerden yararlanılır. Fantastik anlatım için kesinlikle doğru. Seyirciyi ve okuyucuyu düşündürmek, düşündürürken eğlendirmek amacıyla yazılır. Mizahi anlatım kullanılır. Doğrudur. Sözcükler daha çok mecaz ve yan anlamlarıyla kullanılır. Söz sanatlarından yararlanılır. Lirik anlatım kesinlikle doğru. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.